Ermenek Vadisi Halkalı'ya su sesleriyle çınladı. Bu nokta Torosların tepesinde bir yer. Geriye baktığımız zaman Anamur kısmı. Karşıya baktığımız zaman Ermenek kısmı. Bir başka anlatımla kuş uçuşu uzunluğun 13 kilometre, araçla gitme uzunluğunun 18 kilometre olduğuna göre arkada kalan ufuk çizgisi Anamur sınırı ve yolun ortası.
Kim olarak söyleyelim?
Ferhat Afacan.
Siz burayı biliyor musunuz?
Evet biliyorum.
Burası neresi?
Burası Ermenek Barajı.
Ermenek Barajı. Anamur'a kaç kilometre?
Anamur'a buradan tam olarak bilmiyorum ama bizim Halkalı Yaylası'na Anamur 65 kilometre.
Burası da Halkalı'ya.
Burası Halkalı'ya 20 kilometre.
Yani bu su sadece Ermenek'te kullanılması uygun mu?
Ya şu anda uygun değil. Mesela Halkalı Yaylası'nda bu suyu 20 kilometre mesafeye götürülürse Halkalı Yaylası'nda yapılmayacak hiçbir tarım yok. Her türlü tarım yapılabilir. Yapıyorum. Yani 600 metrekare bir seram var. 600 metrekare seramdan yeterli suyum olsa yani sezonda bir 40 milyar, 30-40 milyar gelirim olacak.
Hı hı.
Ama bunun için bu suyu Halkalı'ya gelmesine devlet büyüklerimizden gelmesini istiyoruz.
Peki o zaman başka söylenecek bir şey kalmadı.
Evet.
Yani Anamurlular, Halkalı Yaylası, nereden baksanız 3000 dolayında nüfus olan Çarıklar, 2000 kişi kadarı geliyor.
Evet.
Dolayısıyla onların bu yakındaki barajdan istifade etmesi, yani sadece Ermenek'in önündeki bir havuz gibi durması yanlış diyorsunuz yani.
Evet. Yanlış diyorum bence. Yani biz bu suyu gelmiş olsa fıstık dahi üretebiliriz Halkalı'da. Denendi de yani bu oluyor da. Mısır oluyor. Yani olmayacak hiçbir şey yok.
Elmanın en güzel oluyor.
Evet. Elma oluyor mesela. Şu anda elmalarımız kupkuru. Daha size oralarda gösterebiliriz.
Hı hı.
Elmalarımız kupkuru. Sadece meysuya geliyor. 25 kuruşa meysucu alıp gidiyor. Yani iç piyasaya girdiğin zaman millet alamıyor ama burada 25 kuruşa meysuyu alıyorlar.
Ama meysucu geçsene ve orada kaç kişi elmacılık yapıyor ki? Çoğu tarla yine boş.
Su olmadığından.
İşte onu diyorum ben de.
Evet, su olmadığından Pek tarım yapılamıyor ama su olsa çok büyük geniş arazilerimiz var.
Ya
Her türlü tarım yapılabilir. Çok uzun bir mesafesi de yok. 20 kilometre.
Hı hı.
Yani bizim baraja ulaşmamız 20 kilometre.
Yani bu döne döne yollarla.
Evet.
Yani boru düşenince belki daha da düşecek.
Tabii ki. Tabii ki. Daha kısalacak.
Haritada 13 kilometre kuş uçuşu görüntüsü.
Evet.
O yüzden bu barajın mutlaka Anamur'un Halkalı Yaylası'nı da sulaması, oradaki insanlara yemyeşil bir cennet vaat etmesi daha yerinde.
Evet. Evet. Halkalı Yaylası'na sudan istiyoruz. Evet. Bu Halkalı'ya bu sudan istiyorum. Yani devletimiz isterse yapamayacağı bir şey yoktur. Kıbrıs'a götürebiliyorsa Halkalı'ya da getirebilir. İstiyoruz bu sudan. Üretim yapabilmemiz için bu suyun gelmesini istiyoruz. Sudan Halkalı'ya istiyoruz. Devletimiz isterse yapabilir. Kıbrıs'a su götürülebiliyorsa Halkalı'ya da gelebilir. Yani bu su gelirse her türlü üretim yapılabilir Halkalı Yaylası'nda. 20 kilometre mesafedeki bu suyu getirmek çok da zor olmaması gerekiyor.
Baraj Vadisi'nde Ferhat Afacan birçok kişinin birlikte söyleyebileceğinden daha anlamlı sözler söyledi.
Yani gelebilir.
Ferhat Afacan düşündüklerini kolayca anlatabiliyor. Ermenek suyunun devlet yetkililerince Halkalı'ya da verilmesini döne döne birkaç kez söyledi. Bir üretici olarak kendi ihtiyacını biliyor ve meramını defalarca söylemeyi gerekli buluyor. Umarım ve dilerim devlet büyüklerimiz bu sözleri önemser ve Halkalı'yı, hatta Halkalı'yı çevreleyen yaylaların sulanması için adım atarlar. Bölge insanlarının yemyeşil tabiatın nimetlerinden yeterince yararlanabilmesi Allah'tan dileğimiz ve devlet büyüklerinden umudumuzdur.